Herkese merhaba. Bugün yine bir veri analizi sorusuyla birlikteyiz. Daha önce veriler daire grafik, sütun grafik, kutu grafik, çizgi grafikte veriliyordu. Burada veriler tablo ile verilmiş. Demek ki tablo ile de veri verilebiliyormuş. Bir fabrikanın üç farklı ürün bandında paketlenen ürün sayıları ve bu ürünlerin paketlenme süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu üç bandın her birinde bir dakikada paketlenen ürün sayısı bir doğal sayıya eşit ve toplamları on üçten azdır. Buna göre x'in alabileceği değerler en fazla kaçtır? Evet. Şimdi K bandında üç dakikada on beş ürün elde ediliyormuş. Peki K bandında bir dakikada paketlenen ürün sayısı kaçtır? Şöyle düşünelim. Yani bunu kafadan da yapabilirsiniz. üç dakikada beş ürün, on beş ürün çıkarsa dakikada beş ürün. Ama doğru orantı kurabiliriz. üç dakikada üç dakikada on beş ürün çıkarsa bir ürün kaç dakikada çıkar? Bir dakikada pardon, bir dakikada bir dakikada kaç ürün çıkar? Buna A diyelim. Doğru orantı olduğu için çapraz çarpımlar birbirine eşit. Şuraya doğru orantı diye yazıyoruz. Yani üç A eşit bir çarpı on beşten demek ki A eşit beş bulundu. Başlangıçta da bunu muhakemeyle bulabileceğimizi söylemiştik. Benzer biçimde L bandında dört dakikada on altı ürün çıkarsa bir dakikada dört ürün çıkar. Buna da B diyelim buna. B eşit dört ürünmüş. Peki ne yaptık? Bunları bunlara böldük. Peki M bandında çıkan ürün sayısı, bir dakikada çıkan ürün sayısı X bölü altıdır. Niye? altı dakikada X tane ürün çıkarsa bir dakikada kaç tane ürün çıkar sorusunun cevabı X bölü altı tane ürün çıkar. C eşit X bölü altıymış. Peki beş, dört ve x bölü altının toplamları beş, dört ve x bölü altının toplamları, yani ne demek? Bu üç bandın her birinde bir dakikada paketlenen ürün sayıları bunlar. Ürün sayıları bir doğal sayıya eşit ve toplamları on üçten azmış. Bak, on üçten az, yani küçük, eşitlik yok. dokuz ya da beş, dört daha dokuz, her taraftan dokuz çıkarırsak eşitsizlik bozulmaz. Her taraftan dokuz çıkardık. Ya da artı dokuz karşıya eksi geçti. Peki bu dört oldu. Eşitsizliğin iki taraf pozitif sayılarla çarpılır ya da bölünürse eşitsizlik bozulmaz. Yani eşitsizliğin iki tarafını artı altı ile çarparsam eşitsizlik yön değiştirmez. Negatif sayılarla çarpıp bölerseniz küçükse büyük olur, yön değiştirir. Küçüktür altı çarpı dört. Peki devam ediyoruz. O halde x altılar gitti. X küçükmüş yirmi dört. Bizden ne soruluyor? Buna göre x'in alabileceği değer en fazla kaçtır diyor. Peki x kimin katı olmak zorunda? Bak şunlar diyor ki şunlar doğal sayıdır diyor. Diyor ki bir dakikada paketlenen ürün sayısı her birinde bir dakikada paketlenen ürün sayısı doğal sayıdır. Her biri doğal sayıdır. O halde bu doğal sayı, bu da doğal sayı, o halde bu da doğal sayı olması için x ne olmak zorunda? altının katı olmak zorunda. Yani x altının katı doğal sayı. Peki şimdi neymiş? X yirmi dörtten küçükmüş ve altının katıymış. yirmi dörtten küçük olan altının katlarına bakalım. sıfır saymazsak altı, on iki, on sekiz, yirmi dört yazmadık çünkü bu eşitlik yok. O halde, o halde yirmi dörtten küçük olan altının katlarının en büyüğü on sekizmiş. Bizden ne diyor? Diyor ki buna göre x'in alabileceği değer en fazla kaçtır diyor. on sekizdir. Peki şöyle diyebilir.
X kaç farklı değer alabilir deseydi o zaman bir, iki, üç olurdu sorunun cevabı. Oldukça güzel hazırlanmış ve dizayn edilmiş bir eşitsizlik, bir de veri sorusuymuş. Hazırlayan arkadaşları kutluyorum. Oldukça güzel bir soru hazırlamışlar. Yeni sorularda, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyorum sevgili arkadaşlar.